Hava durumu ve iklim farkı gibi. Yani günlük hava durumları farklı olur ya, işte yağmur yağar, şu olur bu olur ama iklim genel olarak ısınmaya devam ediyordur çok uzun trendlere baktığın zaman.
Hmm.
Biz şu an böyle bir hava durumu değişikliği yaşıyoruz gibi geliyor bana. elli sene, altmış sene, yüz sene biz belki görmeyeceğiz. Biz belki hayatımızın geri kalanı bu liberal demokrasinin çöküşüne tanık olarak geçecek belki. Ama bu uzun vadede bir şekilde kendini toparlayacak bir şey gibi düşünüyorum. Bunun da insanlığa olan büyük güvenim, onun iyi niyeti falan değil.
İnsan doğası.
Tam tersine biz ilerlemek için daha geniş çaplı işbirliklerine sürekli ihtiyaç sahibi. Yani şu an I C E Amerika'da bütün Koreli mühendisleri şunları bunları toparlayıp gönderiyor ama günün sonunda yarın öbür gün sen teknolojik olarak ilerlemek gerektiğinde bu dünyanın farklı yerlerinden gelen o beyinlere ihtiyacın olacak ve oraya geri dönme zorunluluğu hissedeceksin.
İklim ve hava durumu konusunda ters benzetme yapacaksın zannettim. İlk başladığında kötü bir şey söyleyecek gibi başladın. Sonra iyi bir şey söyleyecek gibi oldun ama sonra yine bizim için kötü bir şey söylemiş oldun yani. <laughs>